Şuradalar ha. Bak aracın arkasında. Şey muhtemelen sinyal.
Ve Orta Doğu halklarının barış umutlarına yönelik kapsamlı bir saldırının da miladıdır. Bu komplo Kürt halkının özgürlük iradesine Orta Doğu'da demokratik dönüşümün öncülüğünü yapabilecek bir düşünceye karşı planlanmış uluslararası bir operasyondur. Çünkü Sayın Öcalan'ın geliştirdiği düşünce ve paradigma halkların karşı karşıya kaldığı savaş, sömürü ve tahakküm düzenine karşı halkların ve inançların bir arada eşit ve özgür bir şekilde yaşayabileceğine ilişkin sunduğu çözüm perspektifiydi. Artık hiçbir gücün artık hiçbir gücün Kürt yoktur diyemeyeceği bir dönemi yaratmıştır. Ancak şunu biliyoruz ki önderliği tutsak olan bir halkın özgürlüğü de eksik kalır. Sayın Öcalan'ın yıllardır İmralı'da maruz bırakıldığı ağır tecrit sadece bir kişiye değil, bir halkın barış umuduna yöneltilmiş bir saldırıdır.